Ben Şafii'yim. Bildiğim kadarıyla Şafii mezhebinde bir kadının el ve yüzü dahil her yerini kapatması gerekiyor. Ailem ise benim peçe, eşarp ve eldivenimi çıkartıp normal pardüsü ve eşarp takmamı istiyor. Ne yapmalıyım? Şimdi sadece Şafii mezhebinde değil, Hanbeli mezhebinde de kadının yüzü, eli avrettir. Örtülmesi gerekmektedir. Hanefi ve Malikilerde ise el ve yüzü avret mahallinden sayılmıyor ama avret olmasa da yine de fitne zamanında şehvetin azdığı, günahların çoğaldığı, ahlakın bozulduğu dönemlerde kadının yüzünü örtmesi farz olmaktadır. Dolayısıyla ahlaksızlığın olduğu, kadınlara kötü gözle bakılmanın çoğaldığı, çıplaklığın arttığı, şehvetlerin tahrik edildiği bir dönemde dört mezhebe göre de kadının yüzünü örtmesi farz olmaktadır. Meseleyi anlamak isteyenler ahkam tefsirlerine baksınlar. Nur suresindeki ayetin tefsirine baksınlar, Ahzab suresindeki ayetin tefsirine baksınlar. Görecekler. Evet, el ve yüz Hanefilere, Malikilere göre kapatmak farz değil ise, avret mahalli değil ise de dediğim gibi e, fitne zamanlarında ahlakın bozulduğu, şehvetlerin tahrik edildiği dönemlerde onlara, yani Hanefi Malikilere göre de yine farz olmaktadır. Avret mahalli olduğundan değil. Avret değil ama Hanefilere göre, Malikilere göre yani kapatılması gereken yerlerden değil ama fitneye götürdüğünden dolayı. Ama Şafilere ve Hanbelilere göre zaten avret mahalli kabul ediliyor. Yani fitne ortamı olsun olmasın fark etmiyor. Her, her zamanda mahremi dışında diğer insanların yanında el ve yüzünü kapatması gerekiyor. Çünkü onlar da avret sayılıyor. Hanefiler avret demiyor ama fitneye götürdüğünden dolayı harama götüren haram olur kaidesine göre ondan dolayı yüzünü kapatmasını gerekli görüyor Hanefi ve Maliki mezhepleri. Dolayısıyla bugün tarihteki en e, fazla fitnenin olduğu dönemdir. Haramların, şehvetlerin azdığı dönemdir. Teknoloji sayesinde, teknolojinin kötü kullanımı sayesinde şehvetler azdırılmaktadır. Her gün insanlar daha şehvetperest hale getirilmektedir. Kadınlar her gün daha kötü giyinmektedir. Bu kadar kadınların kötü giyindiği ve bu kadar fotoğrafların vesairenin, filmlerin olduğu bir dönem tarihte mevcut değildir.
Teknoloji geliştiği için bunlar daha rahat yapılabilmektedir ve şehvetler azdırılmaktadır. İnsanlar daima şehvetin düşünen, şehvetten başka bir şey düşünemeyen zavallı varlıklar haline getirilmiştir. Onun için böyle bir dönem fitne dönemi sayılmazsa hangi dönem fitne dönemi sayılacaktır? O halde Şafii olsun, Hanefi olsun yani bir kadın yüzünü kapatmak böyle bir fitne ortamında yüzünü kapatması gerekmektedir. Ve buna da ailesi engel olamaz. Ne kocası engel olabilir, ne babası, ne bir başka insan. Çünkü nasıl ki başörtüsüne kimse engel olamaz ise, yüzün örtüsü de bu şekilde fitne ortamında yüzü kapatmak farz olduğundan ona engel olamaz kimse. Bir farza engel olmak çünkü haramdır. Ve böyle bir e, yüzünü örtmek isteyen bir bayan hiç kimseyi dikkate almamalıdır.